Hande Erçel'in Paris çıkarmasından yansıyan görüntüler çok konuşuldu. Ünlü bir markanın Paris'te düzenlenen defilesine Türkiye özel konuğu olarak katılan Hande Erçel, dekolte kıyafeti ve tarzıyla
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. En vefalı ünlü, Türkiye'de ve dünyada milyonlarca hayranı olan Hande Erçel'in kendisine gösterilen sevginin boşuna olmadığını bugün bir kez daha gösterdi. Akın Akınözü'nün annesinin cenaze törenine giden Erçel, birçok ünlülerin katılmadığı törende kameralara öyle bir şekilde yakalandı ki görenler Hande Erçel en vefalı ünlü çıktı yorumunda bulundu.